Arkadaşlar size önemli bir şey açıklayacağım. Şimdi eğer bu seed'e girerseniz bakın 71 18 78 66 77 11 01 60 36 0 bu seed'e girip eksi 387 72 eksi 699 koordinatlarına gelirseniz ormanda böyle bir biblo bulacaksınız. Bunun içine girdiğimizde burada normalde halı vardı. Ben bunları kırdım. Sonra içinde böyle o gizli alan var. Gördüğünüz gibi. Yani burada bu var. Bu arada yani şu blok, bazı şeyler falan. Bu saatte olabilirsiniz. Ben bunu kendim yapmadım. Burada biraz takıldım. Bir şeyler yaptım. Ondan dolayı böyle gözüküyor. Yanlış anlamayın yani. Bunun gerçekten var böyle bir şey mi? Bedrock'ta, Minecraft Bedrock'ta siz deneyebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Aynı zamanda şunu hemen bir göstermek istiyorum. Bakın. Önce altın elma nerede? Hemen yazalım. Altın. Bakın. Bir altın elma çıkıyordu sandığın içinden, sadece bir tane ama. Böyle. Böyle bir tane altın elma çıkıyordu. Ardından bir tane de Straz zayıflık iksiri çıkıyordu. Ama bu sandığın içinden değil. Şundan çıkıyordu bakın. Bu burada bir şey var. Neyse. Şimdi aşağı iniyorsunuz. Burada zayıflık iksiri var. Altın elma var. Yani bunu gerçekten ben yapmadım. Bedrock'tan deneyebilir. Buraya kırıyorsunuz. Buna bakın. Bu zombi köylüye zayıflık iksiri atırıp iyileşti diyorsunuz. Böyle bir süre sonra iyileşecek. Ve şöyle ki köyleri zombi köylü atıyorum. Diyelim ki hangi köylü desem, böyle demirci bir demir pantolonu 10 zümrüte satıyorsa atıyorum. Onu zombi köylü yapıp iyileştirdiğinizde 8 zümrüte satacak. Ve bununla ilgili belli Minecraft sistemleri var. Ben onu da yapıp yükleyeceğim videosunu. Sistemle böyle bir köylü oluyorsunuz. Sistemi kuruyorsunuz.
Bir şeye basın tabi ilk başta zombinin vuramayacağı hizada zombi var. Köylüye vuramayacağı hizada zombi var. Köylü yol yol oraya düşüyorlar. Bir şeye bakıyorlar. Basıyorlar. Onu düşürüyorlar. Daha sonra o zombi köylü oluyor. Onu tekrar çıkartıyorlar. Ona zayıflık iksiri süresi önemli değil ve altın atıp tabi sıçrayan olsun ya da yani ona değebileceği bir şekilde altın elma yediriyor. Zaten sizin gördüğünüz gibi iyileştir seçeneği çıkıyordu Bedrock'ta da. Bunları yaptıktan sonra bir süre sonra o tekrar şey oluyor. Ucuzlaşıyor ama onun bedava olmasını istiyorsanız böyle sürekli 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 yapınca aynı sistemi uygulayarak yaptığınızda bakın da normale dönüşüyor. İşte 2 dakika 3 dakika içinde falan dönüşüyor zaten. Şey oluyor. Daha ucuza satıyor. Mesela ben buna takas yiyeyim. Diyorum. 10 yerine 4 kile bir tane zümrüt veriyor. Gördünüz mü? Ama bu arkadaşla bir takas yapayım. Bu arkadaşla. Şimdi. Zümrüt nerede bakın. Bu şekilde ben de buna takas. Takas. Bu böyle takas yapıyoruz. Bu da size çok pahalı gelirse hemen bir tane zombi alalım. Bakın zombi. Buraya koyuyoruz. Zombi. Şu köylüyü dönüştürsene. Bak. Bakın. Zombi köylü oldu. Buna zarar verirse seni öldürürüm. Kıpırdamıyor bu. Neyse boş ver. Neyse. Buna oyun bozuk sanırım. Neyse. O zayıflık iksirini attık. Bakın bu tekrar bu şekilde zayıf oldu buna.
Bu şekilde. Bu da sana daha sonra ihtiyacım olmaz ya. Zaten zombi yumurtam var. Bu iyileşecek, iyileşecek, iyileşecek. İçinden 6 tane elma çıkıyor. Ben bir tanesini aldım, yedim. Aynı zamanda böyle iksir santası, su dolu kazan, böyle güzel bir, nasıl güzel bir masa yapabileceğiniz kaktüs, saksafon, meşale, tabela. Yani içinden böyle çeşitli ekipmanlar çıkıyor ve baya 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 uzun bir merdiven. Gereksiz uzun bir merdiven. Ama işinize yarayabilir yani, böyle 3 katlı evler yapıyorsunuz. İşinize gerçekten yarayabilir bakın. Az önce ne yapıyordu? Ha. 10 kile bir zümrüt veriyordu. Biz onu 4 kile düşürdük. Kil dediğim yani bildiğimiz kil. Şu toz olan. Bakın şu kil. Bakın. Gösteriyor. Neyse boşverin. Dönüşme sesinde hemen ha. Kil. Bu kil. Kilin şekli mi değişmiş? Bir tık değişmiş aynen. Şimdi değişme sesini de size göstereceğim, bir ses çıkarıyor. Neyse. Bu arada bir zombiye sakın zehir iksiri vermeyin. Çünkü onu iyileştirir. Ona anında sağlık iksiri verin. Onun için anında hasar iksiri gibi bir şey. Mesela. Evet. Hadi. Deliriyor şu an, bakın duvara vuruyor, titriyor. Alo, deli hastanesi, evet. Burada bir deli var. Bunu alın götürün. Bana bol keseden para verin. Hadi. Sanırım bunu ispatlamam gerek. Bu şeyin doğru olduğunu. Neyse. Gözüm üzerinde.
Neyse. Ondan sonra o zaman size başından geçen bir olayı anlatayım. Bir kere ben düz dünyada dönüştü. Ev yapıyordum. İskelet vardı. Ona birden yıldırım çaktı. Bakın kaça dön bire düşmüş. Bir şey yapalım. Bakın bakın, bekleyin bekleyin. İzleyin. Ben bunu tabi o kadar süre bekletmeyeceğim. Öldürün şunu. Tamam. Bunu attım. Bunu iyileştireceğim. Öbürlerini öldüreyim. Ben iyileştikten sonra size geri dönüş yapacağım. Şu altını yiyeyim. Şunları, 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 şunları sil. Hatta ben kendime bir büyülü altın elma alayım. Ve şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Zevk için yapıyordum ama kazanamıyordum hiç. Bir tane Minecraft'ın en güçlü ekipmanlarıyla falan İnternetten araştıracağım hangi büyüler basılabilir. Onların hepsini basacağım. Ve Warden Fight yapacağım. İyi de bu elindeki çürük eti kalırsa bu olmaz ki bir saniye. Bakalım. Bakın. Şimdi şunu da yapmadan olmaz. Ama neyse, gördüğünüz gibi dışarıda kar yağıyor. Bazı yerlerde sizin izlediğiniz gibi. Şimdi hızlıca aşağı inelim. Az önce dönüştü sanırım.
Evet, dönüşmüş ve bakalım şimdi. Yok. Bu birden aşağı vermiyor bu sefer. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde gayet hızlı bir şekilde onları daha ucuz fiyata düşürebilirsiniz. Mantığı unutmayın. Tekrar ediyorum. Bir köylü bulun. Güzel eşyalar satan. Ona karşısına bir zombi koyun. O zombi köylü olsun. Ona zayıflık iksiri fırlatın. Ona normal altın elma. Bakın büyülü değil. Ben bunu yemek için aldım. Normal altın elma fırlatın. Ve böylece de onu ucuzlamış olursunuz. Java'da bir bedava olabiliyor sanırım, bilmiyorum ama Bedrock'ta sadece bir tane oluyor. Bye bye.